Merhaba değerli yatırımcılar, hepinize hoş geldin diyorum. Bugün yepyeni bir halka arzımızla yeni bir videomuzu çekmek istiyoruz. Şimdi bizim yenilenebilir enerji şirketlerimizden bir tanesine Kalyon da eklendi ve Kalyon uzun zamandır Borsa İstanbul'un beklediği bir halka arzdı. Ben açıkçası uzun zamandır bekliyordum. Fiyatına bakacağız, adetine bakacağız, dağıtım tarihleri varsa hemen bakacağız. Biraz da şirketle ilgili bir ön hazırlık yapmaya çalışacağız. Daha sonra detaylı bir 15-20 dakikalık bu konuyla ilgili bir video çekmek istiyorum açıkçası. Bizi takip edip kanalımızda bulunursanız bundan faydalanabilirsiniz. Şimdi Kalyon Enerji halka arz tarihi, fiyatı ve halka arz tarihi belirlenmemiş. Fiyatı 70 TL. Pay dağıtım yöntemi 46 milyon. Aracı kurum İş Yatırım ve Türkiye Kalkınma Bankası iki tane. İki tane konsorsiyum lideri İş Yatırım Enko Değerli AŞ ve Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası. Çok güzel. Özellikle Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası'nın burada olması biraz dikkat çekici. Sermaye şekilleri sermaye artırımında 36 milyon ve ortak satışında 10 milyon. Toplam 46 milyon gördüğünüz gibi. Fonun kullanım yeri çok güzel. Bakın %45-55 güneş enerji santrali, hücre teknoloji iyileştirme yatırımları. Şimdi Kalyon'un hücre üretimi var. Bu çok önemli. %45-55 işletme sermayesi. Yani bu da borca gittiği anlamına geliyor. Şimdi yurt içi bireyseller, yurt içi kurumsalları açıklanmamış. Onu bekleyeceğiz. Dağıtılacak pay olasılıkları aşamaya göre demiş. Ona göre bir bekleyip göreceğiz. 2024 3. çeyrekte hasılat 2.1 milyar TL. Brüt kar 556 milyon TL. Yani normal. 2023'te 10.5, 1.7, 2022'de 5.4 böyle görebiliyorsunuz. Fiyat istikrarı herhalde planlayacaklar. İş yatırım bunu baz alacak. Daha belli değil diyor. Satmama taahhütü var. Bir yıl ilaççı, bir yıl ortaklar. Halka açıklık oranı %13. Güzel. Halka arz büyüklüğü de 3.2 milyar TL. Büyük bir halka arz. Göreceğiz. T1, T2 kullanılamaz demiş. Şöyle sitesine baktığımız gibi sitesinde böyle sayfasında Karapınar GES. Çok güzel. Şimdi Karapınar GES'e bakabilir miyim? Bakalım mı hemen? Yani hızlıca bir Karapınar GES'e bakalım. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise sayılı büyüklükteki güneş enerjisi santrali olan Kalyon Karapınar GES yaklaşık 200 milyon metrekarelik, başka bir deyişle 2600 futbol sahası büyüklüğünde eşit bir alanda yaklaşık 3,5 milyon panel kullanılarak kuruldu. İnanılmaz.
Kurulum Ağustos 2020 tarihinde başlamış olan santral Mart 2023'te tam kapasite üretimi başlamıştır. Projenin en önemli yapı taşlarından biri olan fotovoltaik paneller Ankara'daki Kalyon Güneş Teknoloji Fabrikası'nda %80 yeterlilik sahip olarak üretildi ve Karapınar YK1 GES projesi bu fotovoltaik paneller kullanıldı. Ayrıca projede elektrik üretimi verimi arttırmak için doğu batı eksenli güneş takip tek eksenli tracker sistemiyle kuruldu. Böylece sabit açılı panel yerleşim sistemine göre %15 daha verimli elektrik üretimi elde ettik. Arkadaşlar ben buraya gittim. İnanılmaz. Bir de ödül almış bir yer. Muazzam bir şey. Şöyle bir geri gelmek istiyorum. Geri geleyim. Yakares'e bakalım. Rüzgar santralleri şöyle. Rüzgar enerji yenilenebilir enerji kaynak alanları ve bağlanan kapasitesi ilişkin yarışma YKRS Konsorsiyum tarafından rekor düşük bir fiyatla kazanmıştır. Kalyon Enerji %40 ortaklığıyla bulunan bu proje portföyümüzün bir diğer parçasıymış. Görebiliyorsunuz. Buradan inceleyebilirsiniz. Onun dışında bu Borges. Buna bakmak istiyorum. Borges YKGS 4 kapsamında 30.03.2000 tarihinde yapılan yarışma ile Kalyon Enerji portföyüne girmiştir. Boro Sebet yakınlarda bulunan Emenköy civarında kurulacak olan Bor 3 GES 100 MB ve 130 MB gücündedir. Türkiye'nin Kalyon Enerji yenilenebilir enerji gücünü güç katarak önemli projelerden bir tanesi. Görüyorsunuz. Tam listeye görmek istiyorum. Şöyle güneş santralleri, Karapınar şu an en önde olan Borges. Şurada Viranşehir GES, Gaziantep GES, rüzgar santralleri aynı şekilde göstermiş. Şöyle Bilecik RES, Ankara RES. Arkadaşlar görüyorsunuz RES. Trabzon RES, Bayburt RES. Böyle öyle Kalyon Holding, Kalyon Enerji görüyorsunuz. Buradan araştırmalarımızı yapabiliriz. Sürdürülebilirlik, buradan kurumsal yönetim, duyurular, medya, kariyer. Buradan bütün detayları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada biraz hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili çok güzel bir çalışma yapıp en az 20 dakikalık dolu dolu geçen bir anlatımı hazırlayacağım ve bu kanalda sizinle paylaşacağım. Bizi takip edip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.